Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Free Fire efsane bir hilesiyle karşınızdayım. Açıklama kısmında iki tane link var arkadaşlar. İkisini indirin ama sadece şu programı kurun. Sakın ve sakın Free Fire'ı kurmayın. Free Fire'ı ilk önce sadece Play Store'dan indirin arkadaşlar. Bunun nedenini söyleyeceğim arkadaşlar birazdan sonra. Bu programı indirdikten sonra programa girelim arkadaşlar. İzin ver. Tamam. Yine de tamam. Şimdi burada arkadaşlar, burada gördüğünüz Android yazılıyor. Buraya girelim arkadaşlar. Android. Ve burada OBB. Bu klasöre girelim arkadaşlar. Ve burada en üstte şurada Free Fire'ın fotoğrafı var ve burada com.dts.freefire.th var arkadaşlar. Bunun üzerine basılı tutulup aşağı inelim arkadaşlar ve burada yeniden adlandır tıklayalım arkadaşlar ve buraya sadece bir ekleyelim arkadaşlar. 1 ve tamam diyoruz. Çıkalım arkadaşlar. Free Fire'ı silin arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yine uygulamaya girelim. Buradan çık, buradan da çık. Şimdi aşağıda şurada arkadaşlar download var. Girelim arkadaşlar. Ve burada size verdiğim linkte vardı arkadaşlar. İşte şu dosyaydı. Bunu şimdi kurmamız lazım. Tıklayalım bir kere. Ve en üstte aç var arkadaşlar. Tıklayalım. Ayarlar var arkadaşlar. Şurada tıklayalım ve izin ver. Bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Yani güvenli arkadaşlar, yani kötü bir şey olmayacak. Şimdi kendiniz de göreceksiniz arkadaşlar. İzleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şurada güvenli yazıyor. Ve oyunumuzu sakın açmayın arkadaşlar. Buradan çıkın. Şimdi yeniden ZArchiver, yani şu programa girmemiz lazım. Girelim arkadaşlar. Buradan çıkalım. Buraya yine Android kısmın klasörüne girmemiz lazım. Ve burada yine OBB klasörüne girmemiz lazım.
Ve burada arkadaşlar şu bir yazdığımız klasör vardı ya arkadaşlar. Basılı tutup yeniden aşağıda yeniden adlandır tıklayalım ve bunu eski haline getirip tamam diyoruz arkadaşlar ve buradan çıkalım. İşlem bu kadardı. Şimdi beni buraya kadar izleyenler için çok ve çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu hilelerin devamı da gelecek. Daha da iyi hileler de var. Eğer ki istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hoşça kal.